Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugün sizlerle tam mevsimi gelmişken çilek reçeli yapmak istedim. Kahvaltı sofralarımızın vazgeçilmezi olan çilek reçelimizin tarifine buyurun hep birlikte geçelim. Öncelikle derin bir kabımı aldım ve çileklerimin tepesindeki yeşil kısımları bıçak yardımıyla temizliyorum. Reçel için kullanacağımız çileklerimizin ezilmemiş ve bozulmamış olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çileklerimi temizledikten sonra birkaç kez bol suyla yıkıyorum ve daha sonra çileklerimi süzüyorum. Yıkama işlemini birkaç kez tekrarlıyorum. Ve daha sonra çileklerimi derin bir tencereye boşaltıyorum. Yaklaşık 4 su bardağı şeker ekliyorum. Çileklerimizi kaynatacağımız tencerenin biraz büyük olması gerekiyor. Daha rahat karıştırabilmemiz için, çileklerimizi dağıtmamak için bu tercih önemli. Biraz tenceremi hafif sallıyorum, şekerler aşağı tarafları da insinler diye. Ve tenceremi kapatıp bir gece bekletiyorum. Bir gece beklettikten sonra görmüş olduğunuz gibi tüm şekerlerim erimiş ve çileklerim sulanmış. Tenceremi ocağıma almadan önce yaklaşık 1,5 limon suyumu ilave ediyorum. Sizler isterseniz kaynadıktan sonra ocaktan indirmeye yakında ilave edebilirsiniz. Limon suyu reçelimizin şekerlenmesini engelleyecektir. Tenceremi ocağıma aldım ve yaklaşık 1 yemek kaşığı margarinimi ekliyorum. Tereyağı varsa o daha iyi olacaktır. Bu tereyağının ya da margarinin faydası da reçelimizin daha parlak görünmesine yardımcı olacaktır. Çilek reçelini kaynatırken kesinlikle tencerenin kapağını kapatmamalıyız. Çünkü eğer kapağı kapatırsak reçelimizin kararmasına neden olmaktadır.
Çileklerimizin ezilmemesi için mümkün olduğunca az karıştırmamız gerekiyor. Yaklaşık reçelimi 30 dakika kaynatmaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kaynadıkça zaten kıvamı da koyulaşıyor. Kendini belli ediyor. 30 dakika yeterli olacaktır. Reçellerin şeker oranı da çok önemli. Eğer şeker fazla kaçarsa reçelimiz şekerlenir ve katılaşabilir. O yüzden şeker oranı da çok önemlidir. Bu arada reçelimi yaklaşık 30 dakika kaynattım ve bu koyulaşmasına yeterli oldu. Sıcakken kavanozuma ilave ediyorum reçelimi ve ağzını sıkıca kapatıp kavanozumu ters çevireceğim. Kavanozu ters çevirmek hava kabarcıklarının oluşmasına engel olacaktır. Çilek reçelimiz gördüğünüz gibi hazır. Tamamen soğudu ve tabağıma döküyorum sizlere göstermek için kıvamını. Eğer sizler de çilek reçeli yapacaksanız sizlere de kolay gelsin. Umarım sizlere bu video ile faydalı olabilmişimdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Abonelik tamamen ücretsizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve her zaman sağlıkla kalın.